Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün herkesin faydalanabileceği ve pek çok konuda da yararlı olabilecek bir video sizler için hazırladık arkadaşlar. Videoma geçmeden önce sizlere kısa bir konuda bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz biz elimizden geldiğince mahkum ve mahkum yakınlarına her türlü yardım yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar sizler de giyim konusunda yanlış anlamayın, sıfır giyim konusunda yardımcı olabilecekseniz bizim Instagram hesabımız var. Oradan yazarsanız pek çok mahkume, mahkum yakınlarına en azından bir giyim ihtiyacını karşılayabiliriz. Çünkü pek çok kişiye bizler artık yetişemez olduk. Gerçekten çok mağdur olan insanlar var. Lütfen bu konuda bizlere destek verirseniz seviniriz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Şimdi sizler için ayrıntılı bir videomuza geçelim. Sizler tarafından merak edilen konuların bir tanesi eşimiz, sevdiğimiz çocuğumuz kapalı cezaevinde fakat bir türlü tahliye olamadılar. Ne yapması gerekiyor diyorlar arkadaşlar. Bunların bir kısmı firar edenler var ve bir kısmı da arkadaşlar disiplin cezası alanlar vardı. Tahliye olması gereken de bu şekilde olamayanlar vardı. Onlar arkadaşlar hemen dilekçelerini hızlı bir şekilde biz sizlere aylar önceden bu durumu infaz düzenlemesinden faydalanmak için dilekçelerinizi bir an önce yazın. Hücre cezanız varsa hücre cezanızı çekin. Disiplin cezanızı çekin. Çünkü yoksa tahliye olmanız gerekirken tahliye olamazsınız demiştik. Ne yapacaklar arkadaşlar? Sevdiklerinize bu durumu iletin. Hızlı bir şekilde dilekçelerini yazsınlar. Hücre cezaları varsa ondan sonra arkadaşlar tahliyelerini olabilirler. Ve herhangi bir sıkıntı olursa bizlere iletmeniz yeter. Bizler sizlerin yerine her şekilde dilekçeleri hazırlayarak sizlere yardımcı olmaya da bu konuda çalışacağız arkadaşlar.
Yine denetimli serbestliğe çıkıp da mutlu olanlar için kötü bir haberim daha var. Ne olursa olsun herhangi bir tartışmaya veyahut da herhangi bir sizi kışkırtmaya girmeyelim. Çünkü kamu davası açılan bir davada daha mahkemenin sonuçlanmasına bile gerek kalmadan herhangi bir adınıza kamuda dava açılmışsa ve bu açılan dava cezası bir yıl ve üzerindeyse sizi anında arkadaşlar, anında sanki inf-, infazını yakmışsınız gibi sizi alaraktan açık cezaevine tekrardan gönderebiliyorlar. Lütfen dolduruşlara gelmeyin. Biliyorum dostunuz var, düşmanınız var. Onlara bu fırsatı vermeyin. Dikkatli olmaya çalışın. Bütün olaylardan, suçlardan ve tartışmalardan uzak durmaya çalışın arkadaşlar. Bu da maalesef olması gereken kuralların kötü bir tanesi. Umarım bu kuralları bir an önce kaldırırlar ve infaz düzenlemesinde bunun da kaldırılması ile ilgili elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız. Bir diğer konumuz tutuklu olanlarla ilgiliydi. Tutuklu olanlar arkadaşlar mahkeme üç ay dört ay sonra belki beş ay altı ay sonra gün vermiş olabilir. Ama sizin her ay ara tahliye, ara mahkemelerinizle ara tahliye olma şansınız var. Yani her ay sizin bir ara mahkemeniz oluyor. Mahkemeniz üç ay dört ay sonra atmış olabilir ama mahkeme ve hakimler orada kendi aralarında sizin tutuklu kalıp kalmamanızı değerlendiriyorlar. Ama arkadaşlar genelde avukatınız yoksa veyahut da sağlam bir dilekçeyle kendinizi ispatlayacak şekilde bir konumunuz yoksa maalesef bu ara mahkemeler yani formalite icabı olup geçiyormuş gibi görünür ve sizin tutukluluğunuza devam edebilir. Bu yüzden ara mahkemelere sağlam güzel dilekçeleri ve kendinizi ispatlayacak kanıtlardan başvurursanız tutukluluğunuz en kısa sürede kalkar diye sizlere bu cevabı da vermek istedik. Açık cezaevindeyken ikinci kez firar eden suçluyu işleyen hükümlüler firar tarihine kadar kesinleşmiş olan cezaları ile koşullu salıverme tarihine kadar kesinleşen tüm cezalarını maalesef kapalı cezaevinde infaz ederler ve açık cezaevine bu süreç içerisinde ayrılamazlar. Diğer bir konumuz Yargıtay'da ve istinafta mahkemesi devam edenlerle ilgili. Biliyoruz mahkemeler çok uzun sürüyor olabilir veyahut da istinaftaki mahkeme, Yargıtay'daki mahkemeyi beklerken yıllar geçebiliyor. Bunları uzatmak da sizin elinizde, daha erken bir seviyeye çekmek de hemen sonuçlanmasını istemek de sizin elinizde. Buralara dilekçe yazdığınız takdirde güzel dilekçe yazmanız gerekiyor. Suçu kabullenmeden veyahut da varsa yine mahkemeye sunamadığınız delillerle beraber dilekçe ekleyerekten bunu istinaf veya Yargıtay Mahkemesi'ne gönderebilirsiniz. Cevabın kısa bir sürede gelmesi için Mağduriyetinizi dile getirerekten ve yeni delillerinizle beraber Yargıtay'a ve istinafa dilekçelerinizi sunduğunuz zaman bunlar mahkeme tarafından değerlendirilir ve sizler için daha aleyhinize olacak şeyler olur, lehinize olmaktan çıkar arkadaşlar. Ama yine beklediğiniz zaman uzun sürsün diyorsanız hiçbir şey yazmadan veyahut da hiçbir şekilde gerek kendi mahkemeleriniz olsun, diğer mahkemelerle olsun fazla yazışmalar yapmadan bunlar yani soğumuş olarak bekletilebilir arkadaşlar. Yine pek çok konuda bana yeniden yargılanma, yani yargının yenilenmesi olup olamayacağını söylüyorlar. Bunlar da arkadaşlar mahkeme kararı sizin yüzünüze okunmamışsa veyahut da o mahkemede sizin avukatınız bulunmamışsa bunu otomatikman belirttiğiniz ta- takdirde mahkemenize yeniden yargılama yolunu isteyebilirsiniz. Yani yargının yenilenmesini en kısa şekilde isteyebilirsiniz ve o zamanki bu ceza ile ilgili olan infazınız anında durur. Yani o mahkemenin ceza almamış gibi olursunuz. Eğer cezaevindeyseniz, tutuklu da olsanız veyahut da hükümlü de olsanız cezaevinden sizi bu hüküm durduğu için dışarı çıkma şansınızı doğdurur ve ona göre de yani en azından dışarıda rahat rahat gezebilirsiniz. Yine kesinleşmiş kararlarınız varsa ve burada kanun yararına gitmenin tek şartı arkadaşlar mahkemenizin devam etmiyor olması gerekiyor. Mahkemenizin istinafta veyahut da Yargıtay'da olmaması gerekiyor. Anayasa Mahkemesi dahil hiçbir yerde artık herhangi bir çözüm kalmamışsa, her şey net olarak bitmişse o zaman ceza hukukunda kanun yararına bozma dairesine gerekli gerekçeli kararlarınızla oraya da mahkemeye başvurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun yavaş yavaş sonuna gelirken umarım sizlere aydınlatıcı bilgiler verebiliyoruzdur. Yine arkadaşlar biliyorsunuz pek çok mahkum ve mahkum yakınları var. Bizler elimizden geldiğince giyim olsun, gıda olsun, barınma olsun diğer pek çok konularda yardımcı olmaya çalışıyorduk. Bizlere gerçekten çok büyük bir talep var. Bu yoğunluğa gerçekten Allah için yetişmeye çalışıyoruz. Ama sizlerden de bir küçük ricam var. Eğer imkanınız el veriyorsa veyahut da o işle uğraşıyorsanız veyahut da çevrenizdeki böyle kişiler varsa lütfen giyim konusunda bizlere yardımcı olmaya çalışınız. Çocuk giyimi olabilir, kadın giyimi olabilir, erkek giyimi olabilir. Ama lütfen arkadaşlar lütfen sıfır olsun, ikinci el olmasın. Çünkü bir zamanlar o kişiler de varlıklı, düzgün kişilerdi ve bunlar da arkadaşlar cezaevine girince biliyorsunuz eve genelde erkek bakar Türkiye'de. Bu erkek cezaevine girince kadınlar ve çocuklar gerçekten o zengin yaşantısından veyahut da geçinebileceği yaşantısından uzak kalabildiler. Bu yüzden bizler onları elimizden geldiğince Türkiye'nin pek çok yerine arıyorlar. Lütfen sizler bizlere Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından ulaşarak yazınız. Biz sizlere işte şu kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Giyim arkadaşlar, para istemiyoruz. Giyim konusunda lütfen sıfır olarak ne alıp gönderebilirseniz.
Bizler sizlere adresimizi vereceğiz ve o kişilere ulaştırdığımız zaman da sizlere bunlara videoda bilgiler vermeye çalışacağız arkadaşlar. Lütfen isteklerimiz bunlardan yana. Yani en azından çorbada bir miktarda sizin de tuzunuz olsun diyoruz arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, videolarımızı herkese göndererekten kanalımıza abone olmalarını söylerseniz sayılarımızı da her geçen gün daha da fazla arttırırsak gerçekten çok mutlu oluruz. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Tekrardan yeni bir videoda buluşmak üzere. Sevdiklerinizce dostça ve sağlıcakla kalın.